Merhaba herkese, iyi akşamlar. ENJSA e, günlük görünüm. Şimdi ENJSA tabii çok iyi bir trend tutturdu. Yani Mart dibini e, oradaki tepkiden beri e, yukarı yönlü. Bir ara bir baktığımızda bir kanal yapmıştı. Şöyle bir o içinde bir kanalın Temmuz'dan neredeyse Ekim sekiz Ekim'e kadar Temmuz'dan e, yatay bir hale almıştı. Tabii kırdı. Yoluna devam etti. Hep söylüyoruz yani bu tür yatay kanallar ne tarafa kırılırsa o tarafa doğru bir hareket beklenir. E, dolayısıyla hiç trendde çizmeye gerek yok yani. Önce elli günle ayrıldı, sonra yirmi günle ayrıldı. En son sekiz günü altına aldı. sekiz gün e, atına bindi. O atla devam etti. Yani öyle hiç trend falan çizeriz ama gerek yok. Şu anda sekiz günü biraz kırmış. Çok bir önemi var mı? Yani altı yedi kuruşluk bir kırılımın ENJSA için bir önemi yok. Yani o kadar avans verilir kağıda. Bir düzeltme hali gibi gözüküyor. Biraz tamam iki yetmiş altılık bir mum. Formasyon olarak da söyleyeyim yani yutan ayı. Yutan ayılardan sonra bir siyah mum görünme olasılığı da yüzde altmış yetmiş civarlarıdır aşağı yukarı. E, o da aklınızda olsun. Ama burada önemli olan şu trendin bozulup bozulmaması. E, yani bir on yetmiş dört, on yetmiş diyelim. on yetmiş desteği var burada. on yetmişin altında da on elli civarında bir destek beklenir. Şimdi on yetmiş on elli çok önemli değil. Yani birinci, ikinci destek. Ama on elli daha doğrusu kırılırsa burada aşağı yönlü dokuz doksan dört civarına bir gevşeme veya dokuz seksen civarına bir gevşeme görülebilir. Yani bu kısacası desteklerin kırılması halinde özellikle on elli desteğinin elli gün ortalamasına doğru bir hareket beklenebilir. Kötü senaryoda. İyi senaryoda tabii şimdi aslına bakarsanız geneli iyi kağıdın da bir altı yüz on sekiz on bir lira e, burası altın oranda. Takıldı zaten, bayağı bir direnç yaşadı orada. <clears throat> Üstünde iki kapanışı var. Yani tekrar on birin üstünde seyretmeye devam ederse biraz soğur moğur falan artık bilmiyorum. Ama o seviyenin üstünde kalırsa ve yoluna devam ederse bundan sonraki direnç ve düzeltme bölgesi on dört lira beş kuruş. Yani Fibo bölgesi. Şimdi buraya kadar Fibonacci düzeltme seviyelerine uyarak geldi. E buradan sonra da ille de uyarak gider demiyorum ama dikkate alınmalı diyorum. Yani olur ya, şimdi döneriz bakarız bakamayız. E, kısa zamanda mı olur, uzun zamanda mı olur veya hiç mi gelmez o kısmını bilemem ama devam ederse yoluna on dört lira beş kuruşta bir dediğim gibi direnç e, seviyesi olarak burada yerini koruyor. Şunu da bir sileyim de.
R S I, M A C D gibi göstergelere baktığımız zaman tabii R S I'de burada şey de var. E, hemen soran olur büyük ihtimal. Negatif tutarsızlık var mı? Var. E zaten aşağı doğru da düzeltiyor o yüzden. E, o yüzden düzeltmiyor da yani e, sonuçta orada kıramadığı bir direnç de var. Hafif aşağı yönlü düzeltme başlamış. <clears throat> altmış beş e, R S I seviyesi. Döndüğü yeri de söyleyeyim. Yani yetmiş altıdan dönmüş. Ki e, bir önceki tepeleri de genelde yetmiş beş yetmiş altı. Yani ENJSA e, bazı nadir zamanlar hariç genelde yetmiş beş civarında, yetmiş altı civarında burada kar realizasyonuna gidiliyor. O da e, bilginiz olsun yani yukarı yönlü hareketler devam ederse. E, ortalaması da şu an yetmişte. Dolayısıyla hafif aşağı yönlü bir akım gösteriyor. Yani şu mum e, R S I'yi döndürmüş. M A C D yani daha o bir şey yok. E, histogram silinmiş. Yani tetik gelip kesmemiş ama oldukça da e, boynunu büktüğünü görüyoruz M A C D'nin de. E, aşağı yönlü hareketlerde desteğe dikkat etmek lazım. Yukarı yönlü hareketlerde on birin üstünde kalıp kalmaması hala önem taşıyor. on birin üstünde kalırsa zaten kendi direncini on bir otuz altı kırk gibi, on bir kırk diyelim, on bir kırk direncini kendisi burada yarattı. Ee, söyleyecek başka bir şey yok herhalde. Unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar dilerim.